Buse Hanım, GISMA'daki kariyer merkezlerinin avantajları nelerdir ve çalışma prensipleriyle alakalı biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki de. Kariyer merkezi orada öğrencilere tamamen destek olması amacıyla kurulan bir e, merkezimiz bizim.
Hı hı.
Ee, öğrencilerimiz orada İngilizceyi tabii ki de çok güzel seviyede biliyorlar ve eğitimlerine devam ediyorlar İngilizce dilde ve e, Almanya'da İngilizce bilmek çok önemli.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Almanca bilmek de çok önemli. Fakat Almanca'da kendini çok fazla geliştirememiş öğrenciler referansları için yahut e, C V'lerini hazırlarken, başvurularını yaparken e, nereye başvuru yapacaklar, bunu nasıl yapacaklar, C V'lerini, ön yazılarını nasıl yazacaklar ve hazırlayacaklar diye sorularını direkt kariyer merkeziyle beraber aslında cevabını bulabiliyorlar. Bu soruların cevaplarını bulabiliyorlar.
Hı hı.
Beraber hazırlamak için aslında destek sağlamak için kariyer merkezi orada.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler.